Evet, herkese uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Black Mirror'ın yeni sezonu çıktı ve biz de Emre ile bu fırsatı kaçırmayalım dedik. İzlediğimiz bölümlerden programımızın konseptine uygun olanları tartışacağız ve bu sebeple de en baştan bir spoiler, yani tat kaçıran uyarısında bulunmamız lazım. Bugünkü yayınımızı Black Mirror'ın yeni sezonunun birinci bölümü, yani Joan korkunç birisi, Joan is Awful bölümünü henüz izlememiş olanlar bizim yayınımızı burada hemen durdursun ve ilgili bölümü izledikten sonrasına aktarsın heveslerini. Evet, merhaba Emre, nasılsın?
Merhabalar Tevfik. Black Mirror 5. sezonu izledik. Hani gerçekten güzel. 3. sezon yok 4. sezona itibaren konuşmaya başladık seninle. Yarından Hikayelerin ilk 5-6 bölümünde sanırım konuşmuştuk 4. sezonu. Şimdi 5. sezondan önemli bölümleri konuşacağız. Şimdi Joan is Awful'la başladık. İzleyince benim inanılmaz yükseldi beklentim. Hani seri hakkında. Neyse çok diğer bölümler hakkında spoiler vermeyeyim ama en Black Mirror olan bölüm buydu. Yani onu tartışmasız söyleyebilirim.
Öyle mi diyorsun?
Önceki serinin ruhuna uygun, yani hiç şey olmadan izlesem, ipucu olmadan izlesem Black Mirror bölümü diyeceğim gözüm kapalı buydu. Yani çok karakteristikti. Hani çekim sanatı, diyaloglar, olayın akışı, işte plot twistler. Çok Black Mirror vari bir bölümdü yani. En az yani çok kaliteliydi, çok güzeldi ama çok çizginin içindeydi. Diğer bölümler mesela, birkaç bölüm mesela şok etti beni yani nasıl böyle bir seri altında olur şeklinde. Bu ama gayet çizgideydi.
Ben itiraf edeyim, daha ilk 3 bölümü izlediğim için geneline bakarak şu an bu sezonun bir yorum yapamayacağım. Ama zaten artık izlemiş olanlara hitap ettiğimizi varsayarak biraz içerikten bahsedelim. Bir kere o kuantum bilgisayarın katmanlı yapısı konusu benim çok hoşuma gitti. Yani ve içeride üretilen, iç içe üretilen diğer gerçeklikleri kontrol edemiyor olmaları.
Evet.
O yüzden bir tane senaryo hatası açığı olduğunu düşündüğüm bir yer var. Ama bu kuantum şeyi olarak da açıklanırsa oradan kurtarabilirler. Söyleyeyim mi onu sana?
Tabii tabii söyle.
Salma Hayek çok hani Latin Katolik tutucu birisi, onu biliyoruz.
Evet.
O yüzden kilisede yapılan olay karşısında aşırı tepki vererek şeye geldi.
Evet.
Oradaki ana karaktere.
Evet.
Bizim ana karakter sandığımız kişiye. Ama şimdi ana karakter sandığımız kişi aslında gerçek dünyada Salma Hayek'miş ya.
Aa, anladım.
O da mı Katolik Latin değil? Yani sarışın mavi gözlü birisi.
Evet. Evet.
Acaba hani orada tabii senaristler şey diyebilir. Ya kuantum orada kilise diye yarattı ama asıl diğer gerçeklikte o kişinin hassasiyeti, atıyorum hayvan barınağıysa hayvan barınağı diye yaratacaktı falan diye kurtarabilirler. Ama bence öyle değil.
Evet.
Bence orada bir şeylik var. Açık var yani.
Tevfik, onda da hemen bu şey programdan önce okudum tekrardan bir canlandırayım gözümde diye bölümü. Şöyle hani orada kuantum bilgisayara yüzlerce alternatif senaryo çekiyormuş o asıl karakterin işte hayatından ipuçları hakkında ve hani hatırlarsan oradaki Netflix'in temsilcisi kadın şunu söyledi. Yani işte neydi o Streambird'ün temsilcisi kadın. Yani bütün senaryoları izlettik. En çok reyting alanlar kişiyi en böyle öfkelendiren, en çok amigdalasına hitap eden, en çok ilkel duygularını hitap eden, en çok kendini tehdit altında hissettiren, en sinirini bozan, işte yani sinirini zıplatan, onu ürküten şeyler. Onu seçerek koyuyoruz. Yani yüzlerce çekiyor günlük hayatının işte türevleri hakkında, paralel evrenler, paralel olaylar hakkında. Bunu gösteriyor. Hani şöyle düşün, belki atlama olayında o şey, yani kilisede yapmadı o işte o bizim işte şey olan o Annie Murphy, işte o önü beyaz saçlı olan kadın için kutsal olan bir şey hakaret etti ama Salma Hayek de bizim gördüğümüzde onu gösteriyor. Yani onu en çok sinirlendirecek, en çok hit alacak.
Evet. Yani öyle kurtaran, evet, öyle bir savunma yapılabilir.
Öyle bir belki savunma yapabilirler. Ama çok güzel yakalamışsın gerçekten. Ama yani bunu çok az kişi yakalamıştır. Onu da söyleyeyim, hakkını teslim edeyim.
Ya biraz işte hikaye yazmaktan oluyor. Yani tutarsızlıkları yakalama şeyi de. Şimdi spoiler vermemek için içeriğini açıklamayalım ama Netflix'in kendine çakması tüm sezon boyunca ilk değil. Sadece bunu söyleyelim. Burada bir öz eleştiri imkanı var. Ne dersin o konuda? Yani bir öz eleştiri durumu var sanki sürekli.
Ya öz eleştiriden ziyade hani şimdi senarist Charles Brooker, yani ilk sezon 2011'deki ilk iki sezon tamamen Britanya dizisiydi. Sonra işte 3. sezondan itibaren biraz daha Amerikan etkisi, Hollywood etkisi görülmeye başlandı. Ama sonuçta Charles Brooker, yani yönetmeni farklı olsa bile bütün senaristler o. Ya muhtemelen hani şey diye düşünüyorum, 5. sezon oldu artık. İlk 2-3 sezonda anlatacaklarını anlattı. 4. sezon biraz daha zorlamaydı. Çok beğenilmedi. Hani 5. sezonda da muhtemelen hani bu yarattığım bu Black Mirror kültürüne karşı da bir şeyler söyleyeyim, bir şeyler eleştireyim, onu da tersten göstereyim şeklinde düşünmüş olabilir. Hani çünkü zaten hani bu dijitalleşmeye dair, sosyal medyaya dair, işte bu insan zihninin gitgide kuşatılmasına dair söyleyeceği çok fazla şey söyledi. İlk 3 sezonda, hatta biraz da 4. sezonda, 5. sezonda biraz daha hani hep biz diyorduk ya modern sanatı konuşurken aslında yani medium is the message. Yani buradaki medium ne? Netflix. Doğrudan mesajın yani Netflix olmasına yani eleştirmek istedi. En büyük yani eleştiri noktası olarak bunu gördü diye tahmin ediyorum Charles Brooker 5. sezonda. Ve hatta bence diğer bölümleri de göz önünde alırsak umarım bir 6. sezon olmaz diye düşündüm. Arada böyle özel bölümler olabilir ama toptan yani bir Charles Brooker'a 6-7 bölüm çek desen bu sefer medium ne olacak merak ediyorum. Çünkü yani tükenmiş gibi biraz hissettim ben.
Ya şimdi bu birinci bölümdeki temel fikirler neydi? Bir tanesi bir sanatçının haklarını satın alıp onu deepfake'le üretmek. Bu zaten bizim programımız <laughs> kapsamında falan konuştuğumuz, benim hatta bir ara iş fikri olarak ya kimse çok bu mevzuyu öğrenmeden gidelim deepfake'le üretim haklarını alalım bir ajans kurup <laughs> falan diye çok düşündüğüm, çok kişiye teklif ettiğim, hayata geçiremediğim konu.
Evet.
Şimdi Black Mirror bunu almış, çok tükaka bir şeye dönüştürmüş. Aslında bu benim ezelden beri düşündüğüm şey. Çünkü şimdi Prenses Leia'yı falan yaptılar Star Wars için. Şimdi bunu çok konuştuk seninle.
Evet.
Şimdi bu hak kimin yani?
Evet.
Kişi ölümünden sonra kendisinin görüntüsünün neyde kullanılacağını bilmediği için böyle bir hakkı miras bırakamadı bu teknolojiden önce ölenler. Bizim bunu yapmamız ne kadar etik? Bager'le de çok konuştuk bunu. Biraz da oradan da hatırlıyorum ya, bizim bu podcast'te. İkinci konu da bilim kurgusal olan konu. Şimdi bu deepfake ile ilgili konunun bilim kurguyla artık bir alakası yok. Güncel.
Tamam, o güncel. Buradaki birinci bölümü bilim kurgu yapan şey oradaki kuantum bilgisayarı verdiği kararlar ve iç içe oluşan gerçeklik katmanları ve müthiş finalde makine kırılınca tüm gerçekliklerin aynı anda çökmesi.
Evet.
Biraz böyle aksiyon falan katan şey o. Şimdi buradaki iki fikri ele alırsak birincisini artık bizim ele almamıza bile gerek yok. O güncel. İkincisi hakkında ama ikincisinin şu hakkında, yani kuantum bilgisayar var da kuantum bilgisayarın işlediği o veri bizim hayatımız ve Netflix göya sözleşmeyle bizim hayatımızdaki tüm detayları üzerimizdeki cihazlar ve sensörler aracılığıyla alıp üstelik bir de bunları kurgu bir esere dönüştürme haklarını da bizden kullanıcı olarak alıyor. Burada hukuken bir absürtlük var gibi. Ne diyorsun?
Ya şimdi hukuken absürtlük hani o biraz daha hani Charles Brooker'ın yani kara mizah boyutunda. Ya aslında düşündüğün zaman yani biz bu kadarı da olmaz diyoruz ama yani her gün bıraktığımız o dijital ayak izlerini, o cookie'lerin yani tekil kişi olarak değil de milyon kişi, atıyorum 10 milyon kişi, 100 milyon kişinin toplamındaki big datası belki gerçekten bu kadar değerli. Belki gerçekten Netflix'in yani yıllık cirosunu %20'nin %30'un üzerinde tutması için gerçekten o 100 milyon kişinin işte en son bugün okuduğumda 240 milyon olmuş dünya çapındaki abone sayısı. Big Data'sı bu kadar değerli. Belki onu bir metaforu olarak düşünmek gerekiyor yani şu ana kadar ya tamam biraz daha yani kurgu boyutunda yani benden topladığı ses kayıtlarıyla işte fotoğraflarla, görüntü kayıtlarıyla kuantum bilgisayarın işte tamamen bütün yaşadığım olayları bir şey yapması, yeniden gerçekleştirmesi, anime etmesi ama bence biraz daha şeyin metaforu yani o Big Data'nın metaforu olarak düşünüyorum ben bunu.
Evet, evet. Ya ben kendi kendime şey düşündüm çünkü hani Netflix için biz içerik üretmiyoruz. İçerik ürettiğimiz bir platform bize bunu rahatlıkla yapabilir. Mesela diyelim ki bir itiraf.com vardı eskiden, hatırlar mısın? Çok eskiden. Hani orada
Ask FM. Bana Ask FM yetişti.
veya Ask.fm olur, itiraf.com olur. Yani orada yazılan içerikleri ben istediğim gibi kurgu esere dönüştürebilirim diye bir şey imza atıyor olabilirsin.
Evet.
Ama Netflix kullanıcısı olduğumuz bir şey. İçerik üreterek katkıda bulunmuyoruz ya. Oraya böyle araya pasif bir madde koyup ha bu sırada ben seni dinlerim, senin hayatından şey alırım falan filan. Normalde şu an hukuken garabet olur. Ama işte senin dediğin gibi yani Charles Brooker bunun gidebileceği, dikkat edilmezse, kanunen bu işe yapılamazsa gideceği yeri göstermesi açısından mantıklı yani.
Aynen. Bir de Tevfik orada yani güzel bir metafor noktası da kişiselleştirilmiş içerikler. Düşünsene şey diyordu yani orada biz şey yapıyorduk sadece sen ve senin yakın çevren bunu izliyor. Onun dışındaki her insan her sayı tam belirtmiyorlardı ama yani yüzlerce Joan is Awful'un deri fezi var işte yani Nancy için çekiyor, onun sınıf arkadaşı için çekiyor, işte uzaktaki bir köydeki bir adam için çekiyor. Yani Netflix abonelerinin işte atıyorum 200 milyon abonesinin şey için 20 milyonu farklı farklı içerikler izliyor. Kendi böyle yakın çevresindeki 10 kişi hakkında.
Hmm.
Yerleştirilmiş içerik bayağı bir hani şu anda tartışma konusu. Hatta bu hani mass medyanın Zaten şeyi de o bitişi de oydu 2000'li yıllardan itibaren.
Evet.
Mass medya nedir yani? Kitle medyası. Bütün kitle işte televizyon aracılığıyla, gazeteler aracılığıyla bir bombardıman, propaganda neredeyse.
Kitle, evet.
Yani propagandadan zaten çıkmış bir şey. Ama yavaş yavaş bu stream medyası neye hedefliyor Netflix? Sen işte beğendiğin filmlerden sana film önermek, beğendiğin dizilerden dizi önermek. Hani kişiselleştirilmiş içeriğe doğru bir gidişat var.
Bunu çok güzel yakalamışsın ya. Aslında burada yeni çağın karakteristiği olan hani kitle ve seri üretimden koparak iyice kişiselleştirilmiş olan içeriğe doğru kaymanın video versiyonu bu. Doğru. Yani sen benim arkadaş çevrem hakkında üretilmiş bir dizi artık bu işin çünkü en üst noktası. Eğer ben bunu izleyebilir hale gelmişsem evet güzel yakalamışsın. Aslında yani senaristler de güzel yakalamış. Yani kişiselleştirme. Mesela çok yakında ben müzik üretiminin falan sona ereceğini düşünüyorum. Benim beğenime göre yapay zeka 5 dakikada benim beğenime göre önce bir temel ilkeler belirleyip bugünkü moduma göre de bana hemen benim beğenebileceğim bir müziği hemen oluşturup üzerine de benim beğenebileceğim bir vokalin sesine benim beğenebileceğim şarkı sözlerini artık okuyabilecek noktaya gelmesine çok az kaldı.
Ya tabii ki.
Ben geçenlerde bir tweet paylaşmıştım, görmüşsündür. Kendi sesimle eğittim bir şeyi. İngilizce olarak "Hi, this is Tevfik Uyar, this is not my voice, this is my trained model" gibi bir şey demiştim.
Evet.
Yani benim kendi sesimden ayırt etmek mümkün değil yani. İnanılmaz bu. Evet, çok çok yakında müzik endüstrisine uygulanır. Acaba ya bence zaten arka planda var da henüz nihai kullanıcıya erişmedi diye düşünüyorum. Bu arada ben sigarayı bıraktım biliyorsun değil mi?
Öyle mi?
Evet, dördüncü günüm.
Kutluyorum. Çok güzel bir karar. Ne kadar? 4. gün ama bence bıraktım demek güzel bir temenni ama.
Dördüncü gün.
Temenni yani gerçekleşmesi için bence 1 ay, 3 ay gibi threshold'lar da olmalı.
Canım istemiyor da tekrar o tek sigara hatasına düşmezsem, daha önce ona düşmüştüm.
Ama çok güzel bir temenni.
Bir daha düşmeyeceğim. Çünkü daha önce o hatayı da artık şey yaptım, tecrübe ettim. Düşmezsem sorun yok.
Ve kötü arkadaş, tırnak içinde kötü arkadaş, <chuckles> kötü çevre, sigara içen çevreden de.
Yok ya, bunun iş yemeği vardı. Karşımda herkes fosur fosur işte. Canım istemiyor artık ya. Allen Carr yöntemiyle bıraktım. Yine ha şimdi nereye gelecektim?
Çok
Mesela algoritmayı saptıran bir şey olurdu şu an. Benim sigarayı bırakmış halimin vücut sensörlerimden okunan verileri.
Evet. Evet.
Ama hani bu böyle sürprizler olmadıkça artık bence bilmiyorum ya, ben bu program benim moralimi bozmaya başladı ya. <laughs>
Yani Tevfik ya bu programın hani kendine gerçekleştiren kehaneti bence ilk biz birkaç bölümümüzde modern sanatı konuşmuştuk. Hani dijital yapay zeka ve orada çok net hatırlıyorum yani şey demiştik yani hani sen teknolojiyle çok ilgilisin Tevfik, sen böyle kodlara boğularak belki mütevazi işte modern sanatlar üretebilirsin ama kendi adıma ben yakın vadede herhangi bir dijital sanat üretebileceğimi düşünmüyorum demiştim o programda.
Evet.
Ve onu dedikten 3 yıl sonra Midjourney'i yani ortalama kullanıyorum gayet. Çünkü Midjourney ortalama bir bilgisayar okuryazarlığı olan bir insanın kullanabileceği kolaylıkta.
İşte ortalama okur yazarlığı olan bir insanın kullanabileceği kolaylıkta dizi yapma tool'u çıktığında ne yapacağız?
Ya şimdi orada açıkçası ben biraz daha inbreeding gibi olacak ve insanların sıkılacağını düşünüyorum. En basitinden Midjourney'den ben sıkıldım. Yani ilk çıktığında Mart'ta, yani geçen yıl çok bakamamış da yani Mart'ta Nisan'da inanılmaz içindeydim ben. İnanılmaz keyif veriyordu. Şu anda hani dön dolaş kendi hayal gücüm olduğu için biraz daha sürpriz bir şeyler bekliyorum. Hani insan tamam yani kendi hayal gücü belli bir noktaya kadar onu şey yapar bence yani hani sonuçta hani dizide olmasa bile yani evrimsel bizim bir özelliğimiz var. Gözümüzü kapattığımız zaman oksipital korteksimiz sayesinde belli imagination'lar, hayaller görebiliyoruz. Yani mesela uykuya dalarken sessiz bir ortamda. Tabii ki yani dizi haline getirmek bir keyif verebilir ama hayatımdaki bütün hani yaratıcılığımı ben buna endekslemem yani. Bir farklı bir zihnin ürünü, şeyleri okumak, görmek bu bir ihtiyaç. Yani bu ihtiyacın hani sürpriz içeren bir şey. En azından benim yarattığım dizinin ne kadar sürpriz içerebilir ki?
Senin kendine sürpriz içermez abi. Zaten şu an piyasadaki senaristlerin de kendi yarattığı diziler kendine sürpriz içermiyor. Ama üretim, hani sen başkasına, senin ürettiğin şeyi başkası izleyecek zaten de. Burada <clears throat> değer ne hale gelir merak ediyorum. Hep şöyle bir geyik vardı, sen bilir misin? Bob Ross var ya hani televizyonda yarım saatte abi çok resimler yapıyordu.
Evet.
İşte onun resimlerinin hiçbir ekonomik değeri yok derlerdi.
Evet.
Niye? Çünkü yarım saatte yaptığını herkes görüyor. Şimdi yapay zeka aracılığıyla üretilen ürünlerde de böyle bir değer problemi ortaya çıkar mı? Mesela o diziler anlamlı olur mu yani?
Muhtemelen en basitinden NFT nasıl? Ya zaten piyasada yani şu anda kaç tane yani Amazon çıkardı, Disney çıkardı, Netflix rakipsiz de 7-8 yıl önce. Şimdi kaç tane rakibi var? Zaten o stream platformları zaten şey bence yani hala domine edecek bunu. Ve stream platformlarını ben seçeceğini zannetmiyorum. Yani bayağı bir sağlam bir kurulları olur yakın vadede. Hani belki yarışma yaparlar. Hani şey oluyordu ya bu yetenek yarışmaları. Hani yetenek yarışmasına belki yapay zeka ürününle katılırsın. Oradan bir böyle onu şova dönüştürürler. Onu promote ederler. Onun üzerinden senin işte bir ekip verirler filan. Artı şu da var. Hani o sektörde de ciddi tartışmalar kopacak şey diye mesela yorumlar okurken Charles Brooker'ı tekrar takdir ettiler. Bu JOAN IS Awful işte 16 Haziran'da premierini yaptı ve Temmuz ayında Hollywood'da bayağı büyük bir strike başladı. Yani eylem başladı. İş bırakma, orada sendikalar güçlü.
Senaristler greve gitti değil mi?
Aktörler de, aktrisler de katıldı. Aynen senaristlerin grevine. Açık açık şunu söylüyor senaristler. Bizim hani şeyimiz, istihdamımız AI ile azalmasın ve biz bunu işte yavaşlatmak için, bunun önünde durmak için elimizden geleni yapacağız. Bu tehdidin farkına vardık ve önlemek için elimizden geleni yapacağız.
Var bu tehdit ya. Vallahi var. Ama şu an ChatGPT 4'ün 3.5'tan daha başarısız olduğuna yönelik bir şeyler yayınlanmaya başladı, gördün mü? Yani dil modelini büyütmek o kadar iyi sonuçlar vermemiş.
Yani şey ya şey zaten hani çok net anlayabilecek noktadasın akademik olarak kısır olduğunu.
Onlar.
Yani seni çok ilerletmeyeceğini, sadece zamanına yardımcı olacak. Yoksa derin bir araştırmada çok başarısız.
Ya ona dayanan daha ama başarılı araçlar geliştirildi. O farklı da. Yani
Bard mesela doğru, Google Bard.
şimdi Llama 2 var.
Scientific.
Llama 2 Facebook'un. Ben daha test etmedim. İşte şimdi biraz konsantrasyon <laughs> sorunum var hala. Sigarayı bırakmaya dayalı olarak.
Onu bir açsam, onu açtıktan sonra şey yapacağım. Bir oturup ya şu yeni çıkan tool'ların hepsini bir elden geçireceğim.
Şunu söylemiştim, hani çok fazla tool olunca da yani insanda bir yorgunluk yaratıyor. Hangisi hangisinde güçlüydü, hangi işte kullanacağım.
Ya ben ambaleyim zaten şu anda. Bir şeyleri de kaçırıyormuşum hissinden de nefret ediyorum. Bakacağız işte yani.
O FOMO değil mi? Fear of missing out.
Evet.
Çağımızın hastalığı.
Evet. Yani sürekli bir şeyler, hatta böyle bir sürü Twitter hesabı çıktı, tamam mı? Şimdi bunlar herhalde gene bahis sitelerinin altyapısı, bilmiyorum.
Evet.
İşte yapay zeka, işte ChatGPT'den başka bilmediğiniz 10 yapay zeka aracı daha falan. Böyle tuhaf tuhaf hesaplar 10 gün öncesi, işte 10 ay öncesine kadar futbol falan gol mol paylaşıyormuş. Hani şimdi yapay zeka uzmanı haline gelmiş hesaplar var.
Evet.
Çok enteresan.
Artı şu da Tevfik kafamı kurcalıyor. Ya tamam sen yani dijital okuryazarlığı yüksek, bunu üretkenliğe dönüştürebilen bir insansın yıllardır. Oldukça uzun yıllardır Türkiye ortalamasına göre ama yani ortalama bir vatandaşın AI tool'ları üretkenliğini arttırabilir de ortalama bir vatandaşın neden ne kadar ihtiyacı var buna?
Ya şöyle işte bir şikayet dilekçesi yazabilmek güzel olur. Yani arzu hal diye bir şey var biliyorsun. Katip.
Evet.
Onun yerini aldığını düşünebilirsin. Çünkü gerçekten keşke bu arada öğrencilerimin hepsi sınavda kullanmaya kalkıyor. Tespit edersem sıfır veriyorum. Yani çok net. O soruya sıfır veriyorum. Çünkü ben zaten orada o kişinin yaratıcılığını kullanmasını istiyorum.
Evet.
Gidip bana aynı cevabı kopyalayın, sana puan ver.
Muhakemesini soruyorsun.
Hani kimse bana şey yapmasın. İşte yapay zeka çağımızla yani arkadaşım ben yapay zeka dersi versen çağımızla uyumlu hale getiririm de yani kişiye derste öğrettiği şey soruyorsan bir zahmet o cevabı versin.
Doğru.
Ama bana e-mail atarken hiç onu kullanmıyorlar. Hocam bütünleme ne zaman? Hangi ders? Ben senin adını soyadını ezbere bilip senin hangi derse ait olduğunu bilmiyorum ki ya.
<laughs>
Hocam bütünleme ne zaman diye mail geliyor. Sadece bu. Ben cevaben şey yazıyorum. Hangi ders?
<chuckles>
Yani hani o kadar sınavda kullanıyorsunuz. Hiç e-mail yazarken aklınıza gelmiyor. O yüzden hani keşke kullansalar. Hocaya bütünleme zamanını soracağım. Bana bir mektup yazar mısın deyince ChatGPT onu şey yazıyor işte nokta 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 hocam işte nokta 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 dersinize kayıtlıyım.
Evet. Evet.
Bütünleme sınavının tarihini öğrenmek istiyorum.
<chuckles>
Ha doğru, dersin adını yazayım diye oradan aklına gelebilir yani. Keşke öyle kullanılsa. Ama işte arzuhal ve katiplerin yerini alabilir. Mesela ben şu sıra bazı iş başvuruları yapıyorum. Motivation letter hususunda ChatGPT'nin yardımı oluyor.
Kesin muazzam yazıyor. Hani zaten motivation letter çok fazla böyle kişisel olması beklenmeyen, çok fazla söz oyunu yapman beklenmeyen yerler olduğu için ChatGPT. Ama muhtemelen şunu düşün, onu değerlendiren insanlarda da o bilinç gelişti. Yani duyarsızlaştı. Atıyorum 2-3 yıl önce öyle güzel mektuplar ayırt ediliyordu. Şimdi bütün mektuplar çok güzel, çok başarılı.
Tabii. O yüzden kişiselleştiriyorum ben. Bilerek hata yapıyorum. <laughs> Ciddiyim.
Yok, en mantıklısı.
Bilerek hata koyuyorum. Fractionism yani.
Kesinlikle. Yani hata kişisel bir kapanışa yaklaştık. Çok bir günlük hayattan bir örnek vereceğim. Şimdi yani izinleri olmadığı için çok kişi isimlerini kullanmayacağım ama sen anlayacaksın muhtemelen. Hani böyle İstanbul'da böyle karikatüristlerin, fantastik romancıların, bilim kurgucuların buluştuğu bir toplantıda işte bir tane genç geldi. Hani Türkiye'deki bu çizginin üstadlarından bir arkadaşı işte çizimlerini göstermeye çalıştı. O arkadaşın da ilk yorumu şuydu: Çok güzel Ama sana tavsiyem git Midjourney'i öğren.
Hı hı.
Bunların hepsini Midjourney'e çizdir ve portfolyonu onun üzerine, AI tool'ları üzerine oluştur dedi. Yani ilk 2 dakikadaki yorumu buydu.
Ciddi mi?
Aynen.
Program bittikten sonra senden kim olduğunu <laughs> öğreneceğim şimdi, unutturma.
Aynen. Ama
Kaydı sonlandırdıktan sonra. Vay be.
direkt yani.
Ben de kim olduğunu söylemeyeceğim de bu Midjourney'nin ilk versiyon 2'si çıktığında böyle hayretle paylaşıp gerçekten işte yapay zeka bizim programımızda da referans verip yani sanat yapabilir, sanat eseri üretebilir pardon yazdım. Yine bahsettiğin gruptaki bir arkadaşımız önce beni engelledi, sonra engeli geri açtı. Yani böylece artık birbirimizi takip edip etmiyoruz. Yani hani tam engelleyerek hayatından da çıkarmadı ama böyle bir şey yaptı yani.
Anladım.
Ben de sana ismi programdan sonra söyleyeyim.
Tabii ki.
<laughs> Ya.
Dedikodular için backstage'e gelin.
Evet, yarından dedikodular. Hadi bakalım.
Aynen.
<laughs> Evet, o zaman yavaş yavaş veda edelim izleyicilerimize, dinleyicilerimize. Sıradaki programda Black Mirror'ın Beyond the Sea adlı bölümünü konuşacağız. İkinci bölüm atladık. İkinci bölüm çok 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 bizle alakalı. Çok güzel bu arada. Bazı açılardan ama
Belki bir tane de ekstra bir program yaparız Tevfik. Beyond the Sea'den sonra ekstra bir böyle diğer bölüm değerlendirmesi yaparız.
belki. Evet, olabilir, olabilir. O zaman herkes kendine iyi baksın. Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın. İyi geceler. Hoşça kalın.
İyi geceler.